Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ateynake seb'an minel mesani vel Kur'anil azim. Müfessirler seb'ül mesani ile kastedilenin Fatiha suresi olduğuna ittifak etmişler. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in bir özeti ve çekirdeği hükmündedir. Bir çeşit Kur'an-ı Kerim'in tamamı Fatiha suresinin bir açılımı ve tefsiri gibidir. Fatiha suresi nasıl ki Kur'an-ı Kerim'in bir fihristi, bir özetidir. Aynı şekilde Besmele de Fatiha suresinin, dolayısıyla da Kur'an'ın bir fihristi ve özeti gibidir. Besmele içindeki Allah, Rahman ve Rahim isimleri Allah'ın bütün kemal ve cemal isim ve sıfatlarını cem eden geniş bir sadef gibi olmasından dolayı sanki bütün Kur'an'ın açılmamış bir çekirdeği gibidir. Besmele de B harfinde saklıdır denilmesi Allah'ın kelamdaki kudretine işaret etmek içindir. Allah nasıl ki koca incir ağacını küçücük bir çekirdeğinde içinde saklamışsa aynı şekilde Kur'an'ı da B harfinde veyahut bir noktada cem edebilir demektir. Şimdi bizler her amelimizde, her işimizde besmele ile başlamayı hayatımıza yerleştirsek ve niyetimizde Kur'an'ın bütününün besmelede gizli olduğu olsa, besmele ile başladığımız her işte Kur'an'ın bütününde geçen peygamberlerin dualarını da istemiş oldukları gibi sığmış olduğu şeylerden de sığmış olur muyuz? Evet, niyetimizde çok güzel bir şekilde oluruz. Adeta her işimizde bütün Kur'an ile istiyor ve bütün Kur'an ile sığınma talep ediyor olacağız. Cidden besmelenin hayatımıza yerleşmesi lazım. Bir de besmeleden önce okuduğumuz Euzubillahimineşşeytanirracim kısmı var ki bunu okurken aklımıza öyle filmlerde gelen işte kırmızı renkte kafasında iki tane sivri boynuz olan şeytan tasviri yerine şeytanın bizi kandırdığı, bizi aldattığı yerlerden sığınmayı niyet etmeliyiz. Yani nedir bunlar? Mesela kibir. Başarılı olursun. Zaten çok çalıştım. Kendi ilmimle kazandım. Veya cimrilik. Zengin olursun. Onlar da çalışsın. Onlar da kazansın. Veya riya. Yani gösteriş. Öyle ameller yapayım da birileri benim hakkımda çok bilgili, çok zeki, çok harika bir şey desinler. Veya erteleme hastalığı. yetmiş seksen senelik bir hayat için ebedi gelecek hayatı erteletme. Sonra yaparsın, sonra kılarsın gibi. Dünya sevgisi de bunun içinde sayılabilir. Mesela her şeyi dünya hayatına feda ettirme. Halbuki acaba sırf bu dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Liste uzar gider. Kısacası Rabbimizin razı olmadığı hangi amel varsa şeytanın bize verdiği vesveseler ve bizim de ona uymamız akabinde ortaya çıkıyor. Bunun da önüne geçmek için Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Niyeten şeytanın bizi sürüklediği ve sürükleyebileceği bildiğimiz veya bilmediğimiz hangi oyun varsa Allah'a, Rabbimize sığınıyoruz. Hazreti Allah'ımız bu iki kelimeyi hayatımıza hayat yapsın. Amin ve selam.